Evet sevgili arkadaşlar, burada bir mola vereceğim, yeter aman abi. <laughs> Laps ikiye geldik, on kilometre kaldı. Benzin yarıda ama yine tırsıyorum, alacağım. Gölge yok mu gölge? Aman koyayım niye ters? <laughs> Ay, kıçım ağrıdı ya. Şunu da açalım da bir daha uğraşmayalım. Arkadaşlar taktik çok basit. Top case'imizi söküyoruz. Şuradan. Hoş buldum abi. Top case'i şöyle fırlatıyorsunuz. Bununla birlikte. Ya ben bunu açmıştım biraz önce. Açmıştım işte uğraşmamak için.
Ne kadar olsun ne olacak?
Aldığı kadar abi. İleride benzinlik yoktur diye.
Var petrol ofisi.
Olsun, fullleyeyim ben yine. Ben canım sıkıldı. Dedim bir delilik yapayım. Normalde bu motorla uzun yola çıkılmaz.
Vallahi gez, ben de zamanında deliydim. Yurt dışına gidiyordum o zamanlar.
Aa, sen biz...
Kırıldı mı? Şey mi?
Yok, ben buna bağladım. Benzini alırken uğraşmayayım diye. Tamam oldu. Abi kolay gelsin, hayırlı işler. Eyvallah. Evet, biraz önce çömelince fark ettim. Ben yaşlanmışım ya. Oğlum dizim acıdı lan. Ananı arvadını, biz hava soğuk sıcak diye böyle takılıyoruz. Ama rüzgar demek ki oğlum dizim acıdı lan. Böyle devam sevgili izleyiciler. Gelibolu on dört, Eccabar'da kırk altı Çanakkale bilmem kaç. <laughs> Bilmem kaç. Böyle durumlarda ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın size hemen göstereyim. Bir tuş var, tamam mı? Şu ibne ilk başta sizin plakanızı alıyor. Şimdi burada haşırt diye bize bir geçirecekler bir yol parası falan. Ha, açtı lan. Eyvallah kanka. Korkuyorum lan şu makinelerin arasından geçerken. Robot gibi aynen. Muhtemelen e, gişede bir yerde bir köprü ücreti var. Sağlam ücret alıyorlar buradan. Oğlum dur dur. Dur şurada para vereceğiz şimdi. Dur. Plakaya yazdırıyorsak plakaya yazdırayım ya, hiç uğraşmayayım. Plakayı yazdıracaksınız, sonra bunları şeyden ödersiniz sevgili arkadaşlar. Oha o ne lan öyle? bin beş T L dedi. Aha. Plakayı yazabilir misiniz? Süresi ne kadar onun ödeme süresi? on beş gün. Tamam, teşekkür ederim. sıfır dokuz on.
Yo, gerek var mı? Yok. Kolay gelsin. Sen kendin git de. Ben şu vizörü takacağım. <laughs> Ya vizör! Ananı sikeyim, gir. Hah, girdi. Vallahi girdi. Tamam. Telefondan da çekelim. E, Dio'yla da bu köprüye girmezsin ya. Oğlum devasa büyük, şuna bak ya. Ananı arvadını ya. Oğlum insanoğlu bunu nasıl yapmış ya? Şuraya bak. Oğlum canım çekti ya. Şeftali yiyeceğim. Dayı! Aa, motor durmuyor lan. Kask oradan düşmezse hiçbir şey olmaz bize bugün. Tamam. Ama kask düşerse o zaman sıkıntı büyük moruk. Amına koyayım. Şimdi üstüne bir sigara yak- yakılmaz mı? Sigaram nerede lan? Has siktir. Sigara yok. Nasıl yok ya? Evet sevgili arkadaşlar, otuz iki saat sonra <laughs> Edremit'e geldik. Ya oğlum bu niye böyle yapıyor ya? Tamam, bu hız sabitleyicisini artık bırak. Tamam. Dur, çok şey oldu. Ha. Ay. Oğlum çok uzun sürdü lan. Oğlum yedi buçuk oldu lan. <laughs> Saat yedi buçuk oldu amına koyayım.
Yani işeme, sıçma, benzin alma dışında durdum. Onun dışında durma. Ben peynir aldım. Ee, şeftali aldım. Çok fazla da durmadım aslında. Baba aşırı uzun sürdü bu. Ne amına koyayım ya. Sakın sakın aman aman kimse görmeden. Kimse görmeden aman aman. Bak yoruldum mu dersen yorulmadım moruk. Yalan yok bak. yedi saattir motorun tepesindeyim. Vallahi yorulmadım. Sadece götüm biraz uyuştu. Belim biraz ağrıdı. O kadar. Öyle yorgunluğu, bitmi, bitkinlik falan yok. Ee, motor gerçekten rahat. Çünkü rahat yata yata gidiyorum. Baksana şuraya. Hız sabitleyici falan efsane fark etti. Ama çok uzun sürdü moruk. Yani yedi saat nedir amına koyayım ya. Sanki şeyde evdeki koltukta oturuyor gibi oturuyorum işte. Geri yaslanıyorum. Şu Fiesta. Hı, tamam. Ne oluyor öyle? Ambulans yol veriyorlar bak adamlar. Oğlum fena ya. Edremit'e evet girmiş bulunuyoruz. Edremit. Ben geldim. Lan şimdi benim burada hemen martı açmam yok mu? Hemen şimdi bugün. Burada martı var mı lan acaba? Konum. Aha sikim konum sol. Lan dur konum soluyor. Neyse dur, ileriden döneriz. Kaçırdık ama. Ha ileriden gösteriyormuş zaten, buradan döneceğiz. <laughs> Adam Edremit'e girer girmez martı açıyor. <laughs> Dur dur açacağım amına koyayım, dur. Plaka isterse sıçtık ha. <laughs> Burada da martı açmaz. <laughs> Lan bir de çıkıyormuş. Burada yok galiba, bilmiyorum ki. Aman aman. Kimse görmeden. Kimse görmeden. <laughs> Kimse görmeden. <laughs> Evet, Cunda sokaklarında Dio ile turluyoruz sevgili arkadaşlar. Kimse görmeden. A- aman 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 aman. Volvo. Oğlum nereden gidiyorduk oraya ya? Burada bir ormanlık alana biz çadır kuruyorduk. Orayı unuttum nereden gidildiğini. Adana etrafını döndük mecbur. Şu kamera buradan düşecek ya. Şunu çeneme takayım. Kimse görmeden. Kimse görmeden. Aman aman. Kimse <laughs> görmeden. <laughs> Oğlum dilime dolandı ya. Kimse görmeden. Kimse görmeden. Kimse görmeden. <laughs> Oğlum bir reel sattım. Kaç bin oldu? yedi yüzdü en son. yedi kaç olmuş lan? yedi yüz seksen bin olmuş. Hatırladım lan, dur. Böyle bir yoldan sapıyorduk. Dur, hatırlar gibi oldum. Kimse görmeden. Kimse görmeden. Bir saniye. Yine etrafını döneceğiz galiba. Diğer tarafta sanırım. Cunda'yı gösteriyoruz işte ya. Aynen. Şuradan şöyle dolanacağız. Kimse görmeden. Kimse görmeden. Aman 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 aman. Ha, şuradan yürünüyor.
Adaya buradan yürüyorlar.
Evet. Aman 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 aman. <laughs> Şuradan yürüyorlar bak. Ne yapalım?
Geçelim mi adaya? Adaya bir şey yok ki.
Bence de bir sik yok orada.
Tepe var. Ya motorla geçsek on numara sarar gibi.
<laughs> Yok oğlum, motorla hayatta geçemeyiz.
Dalga olmasa geçer.
Yok, dizine kadar geliyormuş ya.
Aynen.
Bunlarla geçilmez.
Av sitesi falan şeyler su alıyor.
Bir de tuzlu su. Ne yapalım? Görmüş olduk en azından.
Aynen.
O ağacın dibi var dedim ya. Oraya bence gidelim. Motorları bırakalım. Bir motor da gitsin. Alışveriş yapıp gelsin. Çadırları oraya kuralım. Sen bu gece de kalırsın muhtemelen. <laughs>
Yok, kalmaz herhalde.
<laughs> Yok abi o kadar.
Yarın okul var.
Ha, yarın okulu.
İlk gün ya.
Yani gitsin çocuk ortam ortam.
Öyle yapalım ha.
Aynen.
Sıkılırsak akşam çıkarız ama. Görmüş olduk en azından, anladın mı? İçimizde kalmadı yani. Bak arabayla geliyorlar, oradan yürüyüp geliyorlar. Buranın olayı o. Ama bizim olayımıza uymuyor. Bizim olayımız kamp atmak, denize girmek, kimse görmeden. <laughs> Kimse görmeden olursa daha zevkli oluyor. Orada bir denize girelim. Kumsal tarafı da var çünkü. O yanı çok güzel. Alışveriş yapalım, bir şeyler yapalım. Akşama kadar burada dururuz. Hatta on bir zaten. Akşam sıkılırsak basar gideriz ama serinlikle yolculuk yapmak daha zevkli oluyor. Şimdi güneşte sıkıntı. Gölgede oturalım, keyif yapalım. Tamam, oraya gidelim. Tekrar ben kaydı orada açarım. Çok video birikti. Ben bunları nasıl montajlayacağım ya? Kimse görmeden montajlarız. Hadi. Kimse görmeden.
Cunda Island. Evet, şimdi alışverişimizi yaptık. Sandviçtir, carttır, cuttur, içecektir. Dönüşte de bir tekele uğrayacağız. Cindir, toniktir, bilmem nedir. Kimse görmeden. Kimse görmeden. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Kimse görmeden. Kimse görmeden. Birisini trollemem lazım ya. Şu şaşırma numarasıyla. Ha dur, o zaman bunu buraya koyalım ki daha çok şey alsın. Kimse görmeden. Mikrofonun şarjı yüzde on erkenden bitecek o. Kimse görmeden.
Aman aman nereye geldim?
Merhaba, kolay gelsin. Bir şey gir, marketten limon alacağız zaten, gel. Şimdi bunu al. Düşmezsin değil mi?
Yok yok.
<laughs>
<laughs> Kimse görmeden. Ha, ben çıkayım şöyle. O yoldan bilmiyorum.
Evet, mikrofon bitmiş.